Kalıtsal bir rahatsızlığı olan veya genetik bir hastalığı taşıyan çiftler acaba sağlıklı çocuk sahibi olabilirler mi? Bu hastalıklar neler olabilir? Ee, yurdumuzda çok fazla görülen S M A dediğimiz spinal müsküler atrofi olabilir, kistik fibrozis olabilir, talasemi olabilir, hemofili olabilir, ee, yine sık görülen ailevi Akdeniz ateşi F M F olabilir. Bu tarz hastalığı taşıyan çiftler tabii ki sağlıklı çocuk sahibi olabilirler. Nasıl olabilirler? Ee, bizim için çok kolay. Biz tüp bebek tarafında normal hastalarımıza tüp bebek uygulamasıyla hastalarımızın yumurtalarını geliştiriyoruz kadın hastamızın. Erkek hastamız sperm örneği veriyor ve, e, embriyolar elde ediyoruz. Ve bu embriyolardan beşinci güne blastokist aşamasına ulaştığı zaman biz bir parça alıyoruz ve genetik laboratuvarına gönderiyoruz. Buradaki asıl olayı yapan yine genetik laboratuvarımız oluyor. Zaten öncesinde mutlaka genetik uzmanımızla, e, bir görüşme sağlıyoruz size. Neler olacağını, neler yapılabileceğini ve hazırlık dönemi aşamasında ne kadar süreceğini, bunların hepsini sizlerle, e, paylaşıyoruz. Biz dediğimiz gibi normal tüp bebek yapıyoruz, parçalıyoruz ve parçaları gönderiyoruz. Her bir embriyonun bir numarası oluyor. Gönderdiğimiz biyopsi parçasında da bir numara oluyor. Ve genetik laboratuvarı bunları inceledikten sonra o hastalığı o hastalığa sahip olmayan embriyonun numarasını bize bildiriyor. Bazen taşıyıcı olabiliyor. Aile isterse bunu kabul edebiliyor. Bazı ailelerde aynı taşıyıcılığı, e, devam ettiren bir çocuk sahibi olup onu onu yaşatmak istemediği için bunu kabul etmeyebiliyor. Öncesinde mutlaka konuşuyoruz. Sonuçlarımız budur. Bu kadar sağlıklı embriyomuz var. Bunlar taşıyıcı şeklinde ve birlikte karar veriyoruz. Ona göre embriyo transferini planlıyoruz. Evet, sağlıklı çocuk sahibi olabilirsiniz. Mutlaka böyle bir rahatsızlığınız varsa, böyle bir probleminiz varsa öncesinden gelip, e, genetik uzmanımızla görüşmenizi tavsiye ediyoruz size.